Bölüm Jack Shephard'ın gözlerini açmasıyla başlıyor. Bu aslında dizinin tüm yapısına uygun bir metafor. Jack'in uyanışı izleyiciye de dizinin dünyasına bir tür uyanış yaşatıyor. Jack'in ormanda uyanıp sahile doğru koştuğu, uçak enkazının ortasında çaresizlik ve korkuyla dolaşan insanları gördüğümüz o kaotik anlar hepimize tek bir şey hissettiriyor. Bu insanlar gerçekten kayıp ve neyle karşı karşıya olduklarını bilmiyorlar. Jack ilk olarak bir dizi yardım görevi üstleniyor. Önce hamile Claire'ı koruyor, ardından Boone ve Hurley gibi diğer yolculara yardım ediyor. Kate karakteriyle tanışmamız da burada oluyor. Jack, Kate'den sırtını dikmek için yardım istiyor. Buradaki karşılıklı güven ve destek, ilerleyen bölümlerde aralarındaki bağın ilk işareti olarak yorumlanabilir.
If you wouldn't mind.
Bu arada sahile bakarken karakterleri yavaş yavaş tanımaya başlıyoruz. Kate, Hurley, Sayid ve diğerleri. Her birinin hayatta kalma mücadelesinde farklı bir rolü var ve bu rollerin çatışması bölümü çok daha dinamik hale getiriyor.
I'm Kate.
Enkazın ortasında adadan gelen korkutucu sesleri ilk duyduğumuz an dizinin en vurucu kısımlarından biri. Ormanda gizlenen ve zamanla adanın gizemini derinleştirecek bu canavar sesi izleyicilere hemen bir şeylerin çok yanlış olduğunu hissettiriyor.
Terrific.
Bu yaratık sadece gürültüsüyle değil, uçak enkazına yakın yerlerde tehlike yaratmasıyla da karakterlerin ve bizim adaya dair korkularımızı artırıyor. Lost'un ilk bölümünün son sahnesi gerçekten vurucu bir şekilde ilerliyor. Jack, Kate ve Charlie enkazın daha uzak bölgelerine giderek uçak telsizini bulmaya karar veriyorlar. Uçak enkazının kokpit kısmına ulaştıklarında içeride hala pilotun oturduğunu fark ediyorlar. Ancak bu sırada pilot uyanıp çevresini anlamaya başlıyor ve onlara uçaklarının tahmin edilenden çok daha uzakta olduğunu söylüyor. Tam bu anda dışarıda büyük bilinmeyen bir yaratığın sesleri yankılanıyor. Bu ses hem karakterleri hem de izleyiciyi ürpertiyor. Pilot ne olup bittiğini görmek için dışarıya bakmaya çalışırken bu gizemli güç tarafından ani bir şekilde kokpitten dışarı çekiliyor ve ortadan kayboluyor. Bu sahnenin gerilim ve korku unsurları zirveye ulaşıyor çünkü 3 ana karakter hemen kaçmak zorunda kalıyor.
Yağmurdan ıslanan ve büyük bir korkuyla koşan ekip, ormanın derinliklerinde bu yaratık tarafından izlendiklerini hissediyor. Ancak sonunda Jack ve Kate, pilotun cesedini yüksek bir ağacın tepesinde asılı halde bulduklarında adadaki tehlikenin boyutları izleyicilere bir kez daha gösteriliyor. Bu olay adanın sıradan bir yer olmadığını ve hayatta kalma mücadelesinin düşündüklerinden çok daha zorlayıcı olacağını sert bir şekilde vurguluyor.